Merhaba arkadaşlar. Bugün arkadaşlar ne yapıyoruz? Arkadaşlar bugün sizlerle Minecraft'ın APK'sını vereceğim. Evet, Minecraft'ın APK'sını vereceğim. Başka arkadaşlar şöyle bir şeyler indirdim. GTA San Andreas bayağı bir şey falan indirdim. Evet, ondan sonra şarkı falan indirdim. Evet böyle. Arkadaşlar hem de yeni versiyon bakın bu. Bu mod APK. Onu sizlerle paylaşacağım. 3 abonede bedava. Bakın şu anda kanalım 5 abone olmuş. Evet, 5 abone için çok mutlu oldum. Eskiden 3 aboneydi. Şimdi 5, vallahi çok mutlu ettiniz beni, sağ olun. Arkadaşlar dediğim gibi 3 abone daha gelirse kanala, evet 8 abone olur. Evet, 8 abone olunca bu linki sizlerle vereceğim. Vereyim mi lan? Tamam, vereyim. Ardından başka GTA San Andreas kurulumsuz APK vereceğim. Çıkardım. Bayağı bir uğraştım. Ondan sonra bir tane de skin vereceğim. Minecraft için. Kendi isterseniz onu kullanın, isterseniz kullanmayın. Neyse arkadaşlar, sonraki bölümde görüşmek üzere. Abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar ve bay bay.